İmam Ebu Hanife'den onlara iki kere azap edeceğiz ayetini, Tevbe suresinin 101. ayetini, bir de az önce okuduğumuz zulmedenler için bundan başka bir azap daha vardır ayetini, Tur suresinin 47. ayetini delil getirerek bu ayetlerin kabir azabından başka türlü yorumlanmasının mümkün olmadığını söylediğini görmüştük. İfadeyi bir daha hatırlayalım. Hakkında hadisler bulunması dolayısıyla kabirde Münker ve Nekir'in sualleri hak ve vakidir. İmam Ebu Hanife El-Vasiyye'de böyle diyor. Sonra El-Fıkhul Ebsat'ta şöyle diyor: kim kabir azabını tanımıyorum derse o helak olacak olan pis Cehmiye zümresindendir. Çünkü o yüce Allah'ın kabir azabını kastederek onlara iki defa azap edeceğiz ve zulmedenler için bundan ayrı bir azap daha vardır sözlerini inkar etmiş olur. Eğer bir kimse derse ki ben ayete inanıyorum fakat onun tevil ve tefsirine inanmıyorum, yani bu ayetlere inanıyorum ama bunlar kabir azabını anlatmaz dese gene küfre girer. Çünkü Kur'an'dan bazı ayetlerin tevili tenzilinin aynıdır. İnkar eden kafir olur. Yani muhkemdir demek istiyor İmam Ebu Hanife. Bu ayetler muhkemdir. Bu ayetlerin ayrıca tevil edilmesine gerek yoktur. Tevili kaldırmaz. Ne dediği çok açıktır. Onun için inkar eden kafir olur diyor. Daha sonra İmam Ebu Hanife El-Usulül Munife'de de zikredildiği gibi kabir azabı bahsinde kendisine kadar senediyle intikal etmiş rivayetlerden örnekler vererek kabir azabı bahsini ve inancını iyice pekiştiriyor.